Arkadaşlar, bugün sizinle beraber Stick War Legends nasıl hileli APK onu indirmeyi göstereceğim. Ben de şu an var, hatta göstereyim. Şöyle girelim bakalım. Bakın arkadaşlar, VV Android Kulüp yazıyor. Bakın. Pardon. Tam oldu. Kostümler diyelim. Bakın elmasımı. Sınırsız. Şimdi ben bunu nasıl yükleyebiliriz onu göstereceğim. İlk önce bunu sileceğim. Tabi size de göstereyim, inanmazsınız falan. Sildim. Buradan Google'a giriyoruz. Google Krometreye de girebilirsiniz. Buradan şey yazıyoruz. Bir dakika. C nasıl yazıyordu? Bir dakika. Ben yazıp geliyorum. Şöyle yazdım. Stick War Legend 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 yazdım. Yok, Stick War yazın yeter. Stick War yazdıktan sonra bir boşluk koyuyorsunuz. Sonra APK indir, hayır, indir kulüp kulüp, bir dakika, kulüp kulüp yazıyoruz. Böyle Stick War Legends bir mod APK Android kulüp, bunu tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra alta iniyorsunuz. Oyun devam ediyor. Ona basıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra aşağı indikten sonra Stick War Legends mod APK diyor. Ona bastığınızda hemen aşağı indiğimde oyuna devam ediyor. Buradan yine devam ediyorsunuz. Bu öyle ekran çıkacak. Bakın. Şöyle. Stick War Legends 2023 mod APK indir diyor. Hemen indirelim. Burada 8 saniye bekleyecek. Şöyle bekleyelim. APK indir diyoruz. Buradan direkt geçebilirsiniz. Bir saniye beklememize gerek yok. Direkt üstüne tık. Bakın arkadaşlar, burada telefon numarası girmeyeceksin. Şu üstte çarpı şey var ya. Bakın. Şu üstte çarpı şey var. Ona basıyorsunuz. Sizi böyle bir yere atıyor. Burada ne yapacağınızı gereken aşağı iniyorsunuz. Bakın. Şurada şuna basmayacaksınız. Bakın, buna basmayacaksınız. Şuna basacaksınız. Bastıktan sonra böyle bir şey çıkıyor. Buradan şuna basacaksınız. Bunu okumamıza gerek yok. Arapça yazıyor. Bunu basacaksınız. Bastığınızda şöyle gösterecek. Ayrıntılara bastığınızda da buradan indiriliyor.
Şimdi Stick War yazarsak bir dakika. Stick War, bir dakika. Böyle bir yer atıyor. Buradan bekliyorsunuz arkadaşlar. Bunun dolmasını bekliyorsunuz. O sırada falan YouTube'e falan bakabilirsiniz. Oyun oynayabilirsiniz. Size şeyi göstermeyi unuttum. Benim Roblox hesabım bir gün ban yedi. O yüzden pek video atamayacağım. Ban yedi herhalde, değil mi? Ban yemezse çok komik olur. Dün baktığımda ban yemişti. Öyle göstereceğim. Hala uğraşıyorum. Bakın ban yedi. Hala giriş falan yapamıyorum ama bakalım yüklenmiş mi? Hala yüklenmemiş. Böyle oyunlarım da var. Ben yani oynarız falan diye yükledim de. Burada ne olursa olsun şey çıkacağım. Bakayım. Tamam arkadaşlar, bu şey olsun, ben geliyorum hemen. Bak arkadaşlar, şu an indiriliyor. Tamam. İndirildiği zaman bakın şuna basıyorsunuz. Şu dosya gibi şeye basıyorsunuz. Ona bastığınızda böyle şey diyor. Stick War Legends yüklüyorsunuz. Ondan sonra şu yükleye basıyorsunuz. Böyle yükleniyor. Biraz bekliyoruz. Şöyle iptale de basabilirsiniz. Şu an yüklendi, evet. Şimdi size göstereceğim. İnanmayan olursa falan. Şöyle girelim. Yani çok kolay arkadaşlar. Bunun işte devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi girdik bakın. Şöyle kostümler diyelim. Hepsini alabilirsiniz yani. Gördüğünüz gibi para çok yani. Çok güzel, şöyle hepsini alalım. Şunlardan da hepsini alalım. Oh, hepsini alalım arkadaşlar. Hepsi de bedava. Gördüğünüz gibi. Şunlar da bedava. Şunları kuşanacağım. Yani her şey bedava arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani normal oyun oynamak istemiyorsunuz. Böyle yani çok eğlenceli oluyor böyle yani, tavsiye ederim. Ben oynuyorum bunu da. Belki Stick War oynamak isteyenler aranızda bu videoyu izleyebilir. Tamam, gördüğünüz gibi bunları da aldık. Şu Mehmet'i de görüştürelim. Evet abi ya, beni unuttun Allah Allah. Bunlar konuşuyor öyle bir özelliği var. Stick War çekeyim mi, onu da yorumlara yazın da.
Ben normalini çekerim herhalde. Çünkü hileli çekerim, hatta çekerim. Şöyle. Gördüğünüz gibi hepsini aldık. Şimdi inanmayan olur, dükkanda bir geçelim, bekleyin. Klasik diyor. Çılgın yapabilirsiniz. Atlayın burayı. Tamam bakalım. Burada ilk önce şey yapıyorsunuz. Tam burada zaten inanmayan olur. Şu dükkanı göstermek istiyorum bir dakika. Şimdi hemen kontrol edip böyle dam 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 şey yapıyorsunuz. Bırakın iki sopalı çağır diyor bize. Bu böyle çalışacak yani. Ne diyelim. Böyle çalışa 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 şey yapıyoruz arkadaşlar. Kolay ya. Şunu ben hatta şey yapayım. Saldıralım. Şurada. Bom dedi. O şey olsa bir tane sopalı çağıralım. Hayır, bu direkt geliyor. Ya bunlar şeyini çağırmışlar. Kaç buraya. Hadi Mehmet koş Mehmet. Abi koşuyorum. İnşallah ölürüm. Ölmem. Ua. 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 Alın lan bunu. <laughs> Beni oklamanın şeyini görün. Allahu Ekber. Mesut yardıma gelen ekibi çağırın. <laughs> Vurmayın lütfen. Oo. Mesut. Geliyorlar mı? Aa, geliyorlar. Geliyoruz kardeşim. Bekle bizi. Ölmemiştir inşallah. Ha. Ha. Mesut'u öldürdüler. Mahmut koş Mahmut. Vur. Vur vur vur. Mahmut Mesut. Mesut'un kitabını alacağız Mesut. <laughs> Ekibi çağırın gençler. Ekibi çağırın. <laughs> Mesut, Mesut. Çağırın Mesut, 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 Mahmut gittiler. Mahmut, saldırak Mahmut. <laughs> Mahmutlar gitti. Allah Ekber.
Annem istiyorum. Kaç. Kaç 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 kaç. Savaş var kardeş. Savaş savaş. Gerekirse savaşacağız. Allah akbar. Allah'ımız. Sıkacak. Hadi. Oh, Mesut. Oh. Ekip geliyor, tamam, ekip geliyor. Yanamadık. Mesut koş Mesut. Oo, ölüyorum. <laughs> İkinci Mesut koş. Vuruyorlar. Ağzına vurduklar. Üçüncü Mesut koş. Allahu Ekber. Vur şöyle. Aa, vurmayın. Oo. Sen madenci çağırık ya. Mesutlar hep ölüyor bakın. Şeyine bak. Millete bak sen. Oğlum Mesutların ne oldu lan? Mesutlar gitti mi ama be. Mesut'u çağırdık. Mesut'u çağırdık şu an. Mesutlar gelir aslında. Mesut nasıl gidiyor? Ya bir sen nasıl gidiyor? Oluyor. Ben de şu an savaşa gidiyorum. Ya. Benim Abdurrahman nerede? Abdullah. Abdullah neredesin oğlum? Nerede o Abdullah? Aha. Koşuyorum abi. Koşuyorum abi, merak etme. Abdullah koş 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 koş. O hayır kardeşim öldü. Oo. Geliyorum Abdurrahman hadi. Abdullah hadi hadi hadi. Abi Abdurrahman evet ölüyorum işte. <laughs> Tamam arkadaşlar. Ekibi çağırdık. Ekip çağrıldı. Şimdi bakalım artistlik yapabilecekler mi? Ekibi çağırdık. Tabii. Biraz ben kontrol edeyim. Mesut koş, tamam mı? Allah du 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 du. Ağzına vurduklarım. Ağzına vurayım. Koş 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 koş. Abdurrahman koş koş. Abdullah vur vur Abdullah. Düşman takniye çağırdı. Vurun ya, çabuk çabuk vurun. Ölmeyin. Vurun Mesut. Ekibi çağırıyorum. Ekibi çağırıyorum. Ekip. Ekip çağırıyorum. Ekip. Ekibi. Ekibi çağır. Ekip neredesiniz? Ekibim neredesiniz lan? Ha geldiler Mesutlar, vurun Mesutlar. Hadi Mesutlar geldi baba. Mesut. Mesut.
Bakın fotoğraf çekilmişler. Ya Mesut ya, orada tam bir ölmüş gibi fotoğrafın var ya. Beğenmedim. Aynı bir şey oldu bakalım. Brrr, okçu geldi biraderim. Dur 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 dur. Şimdi bu Mesutlar biz bir güçlendirelim bakın. İki var ya, şu iki arkadaşlar. Bunu yükselttim. 3. Yani gitmiyor. Artıyor arkadaş. <laughs> Çok saçma bir şey de biliyorum ama. Ya İnanmayanlar olacak yani. Aa, arkadaşlar ben ne yapayım ben? Bu çocuk daha ne yapsın? Mağazaya gidelim bakın. İstediğinizi alın arkadaşlar. Bakın bedava şu yanda Grifur'dan da alabilirsiniz yani. Onu da alabilirsiniz. Her şeyi alabilirsiniz yani. Hatta çok şeyler var. Sandıklara bakalım. Bakın sandıklar yok. Şunlara boş ver. Sandıklar ve ama. Bakın dostum nerede var. Yani arkadaşlar videomuzun sonuna geldim. İnşallah like ve abone olup atabilirsiniz. Atarsınız. Evet, Stitch War videoları istiyorsanız bu video bir 3 like geçerse diğer devamını atacağım. Daha erken çıkıyorum benim. Neyse arkadaşlar. Diğer videoda görüşürüz. Hoşça kalın.